Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ışığım mı kötü benim ya? Kameram bozuk. Işık biraz kötü vuruyor arkadaşlar. Karanlık olabilir bu arada video. Arkadaşlar size birkaç şey göstereceğim. Öncelikle oda turu videomda bu yoktu. Çünkü bu daha geçenlerde geldi arkadaşlar. Böyle bir ayna var. Gördüğünüz gibi yanlarına böyle şey stickerları yapıştırdım. Şöyle isimlerini unuttum. Bunların isimleri neydi? Arkadaşlar şunların isimlerini unuttum ama öyle evde stickerlar buldum. Ben de yapıştırayım dedim. Yapıştırdım yani. Böyle bir ayna geldi mi acaba? Ayna mı acaba o sadece? Arkadaşlar bu aynı zamanda takı dolabı. Arkadaşlar burada bir sürü, bakın burada taraklarım var. Burada bir sürü takım var. Çok güzel şeyler var burada. <laughs> Allah. Hapşurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada pijamalarlanım. Neden olduğunu anlamışsınızdır. Çünkü bu bir gece rutini videosu arkadaşlar. Gece rutinime hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerle birlikte bir gece rutini yapıyoruz. Arkadaşlar gece rutini olarak e, bu arada bu bir e, normalde hani şimdi ilkokullar açıldı. Ben ilkokul dördüncü sınıfa gidiyorum. Zaten biliyorsunuzdur büyük bir ihtimal. E, ilkokul dördüncü sınıfa gidiyorum ve e, şöyle bir şey bildiğiniz üzere okullar e, mesela ilkokul dördüncü sınıflar falan şu anda açıldı. Ve açıldığı için de ben ikinci gruptayım. Grupları ikiye ayırdıkları için ben ikinci gruptayım. Ve biz Perşembe Cuma günleri gidiyoruz ve yarın Perşembe olduğu için benim şu an hazırlanmam gerekiyor. Okul için hazırlık ay, okul için hazırlık yaptım ama çantam çok ağır oldu. Arkadaşlar ben böyle eşya almayı falan oy. Ben böyle yanıma gerekli gereksiz her şeyi alırım genelde. Nereye gidiyorsak. Hiç fark etmez. Ne bileyim bir denize giderken, bir tatile giderken, bir okula giderken genelde gerekli gereksiz her şeyi alırım yanıma. Bu sefer size aldıklarımı göstereceğim. Arkadaşlar bu önü açmayacağım çünkü suluğumu öne sığdırmaya çalıştım. Zar zor sığdı. Hatta açayım ben onu önden alayım en iyisi. Orada kırılır, dökülür, mükülür bir şeyler olur. Arkadaşlar böyle bir suluğum var. Macera yazan üstünde. Kral Şakir'e bayılırım bu arada.
Gördüğünüz gibi bir şey. Ya bu suluk akıtıyor mu? Islanmış. Ben bunu kitapların yanına koymayayım. Arkadaşlar bir de beş lira vardı. beş lira ıslanmamış Allah'tan. Ondan sonra bunlar var arkadaşlar. Alt çizme kalemleri. Arkadaşlar ben en iyisi yanıma suluk almayayım. Yanıma bir beş lira alayım, oradan su alırım yani. Çünkü bu suluk akıyor ya da anneme söylerim ben ona. Suluğumdan su içeyim bari, bir dakika bekleyin. Oh arkadaşlar, suyumuzu da içtik. Nam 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 nam. Susamışım bu arada. Arkadaşlar burada bana ne zaman su denilse benim ağzım hep bir kuruyor. Böyle ağzımın kuruduğunu hissediyorum. Genelde çok fazla su içmem. Ama öyle su dendi mi hemen şey olurum. Arkadaşlar burada gerçekten gerekli şeyler var. Ön kısmı açıyoruz. Arkadaşlar matematik ders kitabını aldım. Hatta hepsini böyle çıkartıp göstermeyeyim en iyisi. Neyse arkadaşlar matematik ders kitabını aldım. Türkçe ders kitabını aldım. Fen ders kitabını aldım. İngilizce turba ve ders e, tu, turba kitabını ve okulun verdiği kitabı aldım. Devlet kitabını yani. Öğretmenim, ay öğretmenim mi dedim ya ben, pardon. Ee, öğre, ar, gene ay ne oluyor ya bana? <laughs> Gene öğretmenim diyecektim. Arkadaşlar bir de bizim öğretmenimiz bize böyle bir andaç çalışması gibi bir şey yaptıracakmış. Arkadaşlarımızla ilgili düşüncelerimizi yazacakmışız. Bir de öğretmen andaç çalışması yaptırdı bize işte o çalışmadan. Arkadaşlar o çalışmayı yarın öğretmene gösterecekmişiz. Ondan onun onu yazdığım kağıdı işte pardon onu yazdığım defteri koydum çantama. Burada gerçekten çok uzatıyorum. Evet, çantama gerekli şeyler almışım. Şu mus, şu musluk <laughs> musluk şu suluk olayını ben bir anneme sorayım bari. Evet arkadaşlar. Şimdi siz, hem size hem de bunu nasıl kaldırabilirim acaba? Arkadaşlar bakın o kadar gerekli şeyleri aldım. Gereksiz şeyleri almamaya çalışmama rağmen bizim bu turbo, ay turbo değil de devlet kitaplarımız. Bu arada ben nereye gösteriyorum ya? Bizim turbo değil de devlet kitaplarımız çok kalın ve çok ağır olduğu için yani sırtım kopuyor herhalde, okula giderken de şey yapacağım. Neyse arkadaşlar size giyeceklerimi göstereyim mi? Arkadaşlar bir tane tayt giyeceğim. Bir tane tayt giyeceğim.
Şöyle bir maskem var. Bunu takacağım okula giderken. Koronavirüs var. Korona, korona. Korona var, korona. Evet, böyle bir şeyim var. Maskem var. Bana biraz büyük, büyük mü geliyor? Yok, gelmiyor o kadar fazla. Evet, burada eşyalarımı katlıyorum, düzenliyorum. Arkadaşlar, bembeyaz olan sadece o giyilen kısmında şöyle. Aa, babam, babam ee, ben size bunu daha önceki bir videoda söylemiştim. Benim odam ile salon bir, yani yan yanalar. O yüzden babam salonda şu an film izlediği için dışın dışın diye ateş ediyorlar filmde. Buyurun efendimiz, çorap. İşte dışın dışın diye. Dışın dışın diye ne ya? Neyse. Ateş ediyorlar arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar sesler gelebilir. Size geliyor mu onu bilmiyorum da ben arada sesler duyuyorum öyle. Dışın dışın diye sesler geliyor. Düşün düşün. Ne yapıyorsun baba? Ne izliyorsun ya sen? Ne izliyorsun? Ne izliyorsun? Filmin konusu şey herhalde yani. Filmi hiç bilmiyorum ama öyle böcek, böcekler mutasyon geçirmiş. Koskocaman olmuşlar, insanları yiyorlarmış. Öyle bir filmmiş. Yani anladığım kadarıyla çok fazla izlemedim ama konusu öyleymiş. Konusunu okudum. Evet arkadaşlar, bu böyle bir üst. Şuraları böyle askılı, bir de şuradan açıklık var, böyle bir şey. Altına da dediğim gibi siyah bir tayt giyeceğim. Bu arada bugün benim her şeyim siyah. Maskem falan siyah. Sadece e, sadece şey siyah değil. Şeyim. Mesela andaç defterim falan da siyah. Her şeyim siyah vallahi. Arkadaşlar sadece okul çantam siyah değil. O da olmasın zaten, içimiz kararmasın değil mi arkadaşlar? Evet, ben bunları şimdi yerine koyup geliyorum. Oy anam lan. O kadar katladığım şeyleri bozdum ya. Neyse ben gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, eşyalarımı yerlerine koydum. Yani yarın alıp hemen giyebileceğim bir yere koydum. Şimdi bunu anneme hem soracağım hem de gidip cam dişimi fırçalayacağım. Tuvalete belki girerim. Ondan sonra pş, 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 pş. Ay. <laughs> Elimde şey var, ışık var. Çünkü burası çok karanlık. Arkadaşlar hani konserlerde böyle telefon ışığını sallıyorlar ya, ben de bunu sallayacağım. Ama bu daha kalın, baksanıza. Şöyle siz bunu gözünüzün içine soksam.
Ay gözüm acıdı ekrana bakınca. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi gözümü kırıyordu. <laughs> Gözüm acıdı. Neyse şimdi şunu anneme sorayım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oy. Arkadaşlar bu ıı, anneme sordum musluk akıtıyor diye, annem şey dedi. Ben onu ayarlarım dedi. O zaman o ayarlasın, ben dişlerimi fırçalayayım. Elimi yüzümü yıkamayayım daha doğrusu. Ondan sonra yatayım. Hepinize iyi geceler arkadaşlar. Abone olmayın. Abone olun demeyeceğim bu sefer. Olun olun. Olun lan, şaka yaptım olun. Hadi bay.